Türk mitolojisinin en yüce ilahı Tengri. Göğün, güneşin, ayın ve yıldızların hakimi. Evrenin yaratıcısı ve düzenin koruyucusu. Tengri kelimesi hem gök hem de tanrı demektir. Onun varlığı ezelden beri vardır ve sonsuzdur. Tengri yalnızca göğü değil, insanların kaderini de belirler. Savaşların galibi, kağanların hükmü, halkların refahı hepsi onun iradesine bağlıdır. Eski Türkler zafer kazandıklarında "Kutumu Tengri verdi" derlerdi. Simgeleri arasında güneş diski ve hilal, kutsal bozkurt, Orhun yazıtlarındaki runik işaretler ve göğün hakimiyetini simgeleyen çift başlı kartal vardır. Altın ve türkuaz işlemeli zırhıyla, beyaz kurt postu ve kutsal motiflerle betimlenir. Eski Türkler Tengri'ye dağların zirvesinde kurbanlar sunar, dualar ederdi çünkü göğe en yakın yer orasıydı. Güneşin doğuşu, göğün maviliği, yıldızların dizilişi hepsi Tengri'nin iradesinin yansımasıydı.